İstanbul'dan başladık. Tabii Taksim'de sembolik bir yer ama yurt genelinde, başta Ankara'da da başkentte de bir Mayıs'ı, bu işçi bayramını kutlamak isteyen çok sayıda işçi, gönüllü oluyor elbette. Ankara'da da benzer senaryolar biliyorsunuz yaşanıyor. İstanbul kadar olmasa da. İşte Ersin Hocam garabet olarak nitelendirdi. Erol Bey siyasi bir karar olduğunu söyledi. Yine Mehmet Bey korku tünelindeyiz. Her an karşımıza ne çıkacak belli değil dedi. Siz bu meseleyi nasıl bakıyorsunuz? Yani bir Mayıs'tır yine kutlanmayacak. Alıştık biz buna mı diyorsunuz? Ya da alışmamak lazım çünkü üç nokta gerisini size bırakayım.
Ee, Sayın Gizem, şimdi bakın e, A K P iktidarı bir Mayıs konusunda kısmen geri adım atmış vaziyette.
Hmm, nasıl?
Vali Taksim'de kutlanmayacak dedi. Ve e, Taksim için başvuran sendikaların hepsiyle görüştüm. Diledikleri yerde kutlama yapabilirler dedi. Şimdi valinin böyle bir açıklaması var.
Doğru, evet.
Yani kutlayın ama Taksim'de değil. Niye Taksim'de değil?
Dilediğiniz yer.
Ee, Taksim iktidarın korkusu. İktidarın e, bir anlamda e, daha önce başladı ama bugün itibariyle gezi olaylarına karşı intikam hırsını da yansıtıyor. Bakın e, şimdi e, şiddet lafından Adalet Bakanı, e, İçişleri Bakanı bahsedince durduk yerde, yani hiç alakasız e, şu cümle. E, bu yasaklama değil, kısıtlama. Yani yasaklamıyoruz bir Mayıs.
Hı hı.
Taksim'de yapılmasını kısıtlıyoruz demeye getiriyorlar. Ve Taksim'i şiddetle ilişkilendiriyor gibi bir e, anlamsız, e, yani Türkçesi de bozuk bir yaklaşım ortaya koyuyorlar. E, şiddetle niye Taksim'i ilişkilendiriyorsunuz?
Hı hı.
elli yedi yıl olmuş o kanlı pazarın üstünden geçeli. Ve o elli yedi yılda Taksim'de e, bir Mayıs en az otuz otuz beş kere, birkaç tanesi de A K P iktidarında olmak üzere kutlanmış. Yani şimdi bin dokuz yüz yetmiş yedideki olayı bahane ediyorsanız o günden bu yana hiç Taksim'e izin verilmemiş olması lazım. Ama A K P iktidarına kadar e, hemen hemen her siyasi iktidar bu izni vermiş. A K P iktidarı da iki bin on iki yılına kadar zaman zaman Taksim'de kutlamayı e, hatta bir Mayıs'ı bayram ilan ederek yasal olarak e, kutlamanın yolunu açmış. E, bir süredir e, özellikle bu konudaki katı tavır e, Gezi olaylarından sonradır.
Yani e, bakın siyasi iktidar Ersin Hocam'ın sultanizm diye e, ortaya koyduğu e, yönetimin, yasamanın büyük kısmının, yargının e, tek kişide toplandığı bu bütün e, erklerin, e, o kişi böyle bir intikam hırsıyla hareket edebiliyor.
Hmm, tabii.
İşte e, bu yirmi sekiz Şubat'la ilişkilendirilen e, generaller, yaş ortalaması seksen. Adli tıp raporuna göre niçin imzalanmıyor? O bir intikam alma şey, duygusu. Onu yenemiyorlar. E, ve bu bir siya- denildiği gibi ister istemez siyasi karara dönüşmüş.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi siz e, bir Mayıs kutlamaları, sendikaların filan uyuşurlarsa istedikleri herhangi bir yerde, örneğin Cumhuriyet Halk Partisi'nin miting yaptığı e, Avrupa yakasında, e, A K P'nin miting yaptığı diyelim e, Atatürk Havaalanı'nı bozdukları o meydanda kutlayacağız dedilerse, valinin açıklamasından anladığım buna izin vereceksin.
Hı hı. Kutlayabilecekler herhalde. Bir engelleme olacak mı göreceğiz tabii.
Evet, güvenlik e, sorunu yok kendileri açısından.
Doğru.
Taksim, e, Taksim'de bir e, bilmediğimiz bir yeraltı örgütü falan mı var? Yani bunu mu e, anlatmak istiyorum?
Güzel soru. <laughs>
Bu sadece ve sadece e, ciddi bir e, intikam ve e, doğrudan dolayı işte Can Atalay'ın e, milletvekilliğinin düşürülmesi olayında e, Gezi e, eylemlerinde Cumhurbaşkanı ile görüşmüş, eylemler konusunda kişilerin cezalandırılmasıyla filan da ilişkili bir e, intikam yaklaşımı. E, ellerinde olsa hiç kuşkum yok. bir Mayıs'ı tümüyle yasaklarlar. Ama e, yani toplumun iradesi karşısında e, bu konularda epey gerilediler. Örneğin e, on beş Temmuz'da Atatürk'e sığındıkları gibi bugün de yani işte yirmi üç Nisan'ın ulusal egemenlik yaklaşımını ön plana çıkarır havaları, hiç öyle bir dertleri olmadığı halde e, Atatürk'ün ismini özellikle Numan Kurtulmuş'un açıklamasında e, ortaya koyması, e, böyle bir e, sığınma olgusu nedeniyle de herhangi bir yerde izin verebilecekler.
Hı hı.
Yalnız burada başka bir şey var. Bakın Özgür Özel, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz de kutlayacağız ve Taksim'de kutlayacağız dedi.
Evet.
Nasıl olacak?
E, bu konu sanıyorum Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı ile yapacağı görüşmede de e, gündeme gelecek.
Onu birazdan konuşacağız. Bu konu şimdiden siz de söylemiş olduğunuz gündeme getirilecek diyorsunuz.
Evet. Hayır, yani bu konu, bu konu bir Mayıs Taksim olayı da e, orada gündeme gelecek. E, şu dahi bana sürpriz olmaz.
Bakalım.
Cumhurbaşkanı hani şey böyle bir demokrasi görüntüsüyle e, bütün bu açıklamalara bakanlarının veya işte sekreterlerinin yahut valinin açıklamalarına karşı kutlansın Taksim'de de der mi?
Hı hı. Hı.
E, yani şaşırmam.